Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Efendimiz Resulüne haram kıldığı şeyleri açıkça belirtiyor. Onlar ölü, kan, domuz eti, Allah dışında olanların adına olanlar, yemek olur, hayvan kesimi olur, neyse. Bunlar haram oluyor. Ancak kim sıkıntıya düşerse azmadan ve öteye geçmeden bunlardan yiyebiliyor. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Gafurdur, rahimdir. Ve uyarıyor Allahu Teala. Haramdır, helaldir diye kafanızdan dilinizin nitelendirdiği bir yalanı ortaya atmayın. Allah'a iftira edersiniz de kesinlikle kurtuluşa ermezsiniz. Dünya hayatında kısaca faydalanırsınız böylece ama ebedi alemde acı verici bir işkenceye tabi olursunuz. Nahl suresi incelemelerine böylece kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz on sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alellezine hâdû harramna mâ kasasna aleyke min qablu. O Yahudiler var ya, onların üzerine de haram kıldık diyor. Onların kıssalarını izlerine sürüp ne anlattıksa sana önceden onları da haram kıldık. Ve mâ zalemnâhum. Ve onlara kesinlikle yanlış yapıp zulmetmedik. Velakin kânû enfusehum yazlimûn. Oysa onlar kendilerine yanlış yapıp zulmedenler oldular. Allahu Teala'nın haramlarını açıkça belirtmesi, demek ki bu Yahudilerden bazılarının haramlar ve hükümler konusunda kafa karışıklığı ortaya atmalarından dolayıdır. Zaten araştırmalar yapıldığında, bu bana düşmüyor, bu konuda bilgim yok. Allahu Teala'nın Yahudilere bazı haramları kıldığı, onların yanlış yapmalarından ötürüydü. Yani Allahu Teala diyor onlara ki bir ineği kesin, onlar işi uzattıkça uzatıyorlar. Nasıl olacak? Boynuzlu mu olacak? Şu renkte mi olacak? Bu renkte mi olacak? Allahu Teala onlara bu inatlarına kat kat, her inada bir katı daha fazla yasak, haram.
Bu yüzden onların üzerlerine olan bu haramları Muhammed Resul'ün veya inananların da kafasını karıştırmak için ola ki söylemeleri üzerine Allahu Teala bir önceki ayetlerde haramlarını açıkça bildiriyor. Hiçbir kafa karışıklığı yok. Allah'ın verdiği rızıkların helalinden ve hoşunuza gidenlerinden yiyin için diyor. Ancak dört tanesinden yemeyeceksiniz. Ve kafanıza göre de şu helaldir, bu haramdır demeyeceksiniz. Demek ki böyle bir sıkıntı oldu ki bunun peşinde Yahudiler geçiyor. O Yahudiler diyor, sana önceden anlattığımız izlerini insanların hayatlarından sürüp ortaya çıkardığımız konuları anlattık. Ve görüyorsun ki Yahudilere de haram kıldık bu saydığımız dört maddeleri. Ayrıca onların isyanlarına, inkarlarına ceza olarak demek ki haramlar ayrıca konuldu. Ve bir de Yahudi kelimesinin anlamını baktığımda Ragıp el-İsfahani'nin Müfredat kitabında Hevede kelimesinden geliyor. O da doğru yolu bulmuş, Allah'a yönelmiş, hidayete gelmiş demektir. Onlar böyle olmaları gerekirken isim olarak bu ismi aldılar Araplar arasında. Kafa karışıklığı yapanlar oluyor. İşte bu kafa karışıklığı sadece kendilerinin aleyhine oluyor. İnananlar Allah'ın sözünü dinliyor, ona göre adımlarını atıyorlar ve kafa karışıklığı olmuyor. Ama yanlış yapanlar, kafa karışıklığı yapanlar sadece kendi aleyhlerine yanlış yapmış olurlar. Thümme inne rabbeke lillezine amilus-su'e bi cehaletin. Ve Efendimiz burada şimdi bir konudan bahsediyor. Önemli bir konudur bu. Kim ki diyor kötü bir amel yaparsa cehaletiyle, şüphesiz efendin, sonra şüphesiz efendin o cehaletiyle kötü amel yapanlar için. Cehalet üç tür oluyor. Birincisi bilmemezlik. Astroloji konusunda alim değilim, cahilim. Birincisi bu. İkincisi, bilmediği meseleyi bilmiş gibi anlatıp insanlara yanlış bilgi veren. Örneğin Trabzon'a hiç gitmemiş bir insan, Trabzon'a gitmiş gibi başkalarına anlatıyor. Trabzon'da o deve sürüleri var. Yazın sıcağı kırk derece.
Çöl gibi şehir, kavruluyorsun. Bilmeyen insanları da öyle anlatıyor ve öyle inanmaya başlıyorlar. Hem cahil hem de insanlara yanlış bilgi veriyor. Üçüncüsü ise bilsin veya bilmesin cahillik etmektir. Bu da nedir? İnsanın günaha batması demektir. Yani insan o günahı biliyor yanlış olduğunu ama nefsinin dürtüsüyle, şeytanın vesvesesiyle aklını, dengesini kaybediyor ve günahın içine dalıyor. Günahın içine dalıyor. Ve ondan sonra ثُمَّ تَابُوا مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. O günahtan sonra tevbe ediyor. Yani özür diliyor, pişmanlığını bildiriyor. Yetmiyor, ve eslahu, kendisini düzeltiyor, ıslah ediyor. Artık o yoldan, yanlış yoldan, cahillikten uzak durarak. İnne rabbeke min ba'diha, bu tutumdan sonra efendin le gafurur rahim. Elbette çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Burada Yahudilere ve kafasından konuşanlara bir uyarı var. Bakın, böyle kafanızdan konuşaraktan, tabii ki yanlış konuşanlar için deniliyor bu. Genelleme yapılmıyor. Eğer siz hidayete ermişseniz ey Yahudiler, o zaman siz kafanızdan ileri geri bu helaldir, bu haramdır diyerek konuşmayacaksınız. Kafa karışıklığı yapmayacaksınız. Ve ey insanlar, hepiniz, inananlar, inanmayanlar, kim olursa olsun, kafanızdan bu helaldir, bu haramdır diye boş boğazlık yapmayacaksınız. Burada Allah'ın kitabı var. Eğer ki bu yaptığınızın kötü olduğunu, cahillikle yaptığınızı anlarsanız ve özür dileyip Allah'tan pişmanlığınızı bildirip tövbe ederseniz ve bir daha o bu helaldir, bu haramdır deyip yanlışlıkla Kur'an'a dayanmadan işler yapmayacağınızı kendinize kabul ettirir ve insanlara da gösterirseniz, ıslah olursanız elbette ki Allahu Teala sizi affeder. Çok gafurdur, çok rahimdir. Bağışlar. Burada bu mesele anlaşıldı diye umuyorum. Rızık konusu, rızık helaldir. Helalinden hoşundan yiyin. Haram da bellidir. O da Ölü, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına kesilen hayvan veya Allah'tan başkası adına sunulan nimetler. Yani onlar onlardanmış gibi. Hepsi Allah'tandır nimetlerin. Ve ona göre kafa karışıklığı yapmayın. Hüküm vermeyin. Bu helaldir, bu haramdır diye. Bu yaptığınız günahtır ve cahilliktir. Bu cahilliğinizden özür dileyip Allah'tan pişman olur da kendinizi ıslah edip düzeltirseniz Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.